Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hayaller ve gerçekler videosu çekeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Allah'ım ya. Ya tatil günü bu olur mu? Bu olur mu tatil günü ya? Ya Allah'ım ben üçe kadar uyuyacaktım, sen niye beni rahatsız ediyorsun?
Sus kız. Çabuk yap işini.
Dikildim başıma zebani gibi. <laughs> Oley. Ay, ay çok güzel oldu her yer. Ne yapsam? Yatma zamanı artık, çok rahat. Senin haline bak. Senin haline bak. Ben burayı nasıl yapacağım? Alo? Elif? Hı, kanka? Hani gidece- hani anlaşmıştık ya hafta sonu için. Tamam. Gidiyoruz o zaman. Hmm. on yirmi kişi oluruz. Tamam. Hadi görüşürüz, öpüyorum seni. Güle güle. Alo? Elif? Kanka hani anlaşmıştık ya hafta sonu planı için. Hı. Ay şey gelsin ya. Merve gelsin. Annesi hasta. Yok artık. Sibel? Köye gitti. Hafta sonunda. Sen gel o zaman ya. Gezeriz ikimiz. Kayağa gideceksin. Allah'ım sen kayak sevmezsin. Nereye gidiyorsun ya? Tamam hadi ya, kapat. Ya yine çok yalnız. Kanka. Yani bugün şey izleyeceğiz ama ben bütün bölümleri izlemeyi düşünüyorum, o hayat benim de yani.
Kanka ben de vallahi hepsini izleyeceğim. Star Wars'un o şey Star Wars'un bütün serilerini izleyeceğim yani.
Hmm.
Hepsini.
Ben de izleyeceğim.
Aynen.
Bu ödevler ne zaman bitecek? Ya ben televizyon seyredecektim. Ne zaman bitecek bu ödevler? Hı, çok güzel oldu be. Ay, ustalık eseri miyim? Neyim ben? Allah, makyaj mı olsam? Ay, bu ne? Bu ne ya? Çok kötü oldu yine ya. Çok geç kaldım. Of.
Tweetler. Ah! Allah'ım. Allah'ım tweetlere bak. Ay inanamıyorum ya. Berkcan'ı da geçtim. Ay ya ya. Kızım ne yaptın sen ya? Bir tweet attın. iki bin kişi oldu. Bir tık bile yok. Kimse beğenmiyor. Ya ben boşuna mı arkadaş ekliyorum? Sınıfın en ezik çocuğu bile beni geçti. Allah'ım bir sürü kıyafetim var. Of, o özel partide ben olmalıyım en güzel. Hangisini giysem? Şunu mu giysem? Yok. Bir tane bile kıyafetim yok. Onu mu giyeceğim ben partide? <laughs> Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.